Kasım Bey'in horozu.
Şeyi söyledik arkadaşlara.
Açmıyor bile. Ha, ha.
Yok.
Olan da o oluyor yani.
Evet.
Gelemen Sülün Üretim İstasyonu bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulmuş. İlk yıllarda üretimde belli sıkıntılar yaşansa da iki bin üç yılından sonra düzenli bir üretime geçmiş ve iki bin üç yılından günümüze kadar iki yüz yetmiş binin üzerinde sülün üretimi yapılarak doğaya yerleştirme, salma işlemi gerçekleştirmiştir. Buradaki amaç doğadaki dediğimiz gibi azalan, e, türün devamını sağlamak, neslinin gelecek nesle aktarılmak için desteklemek amacıyla kurulmuş bir üretim istasyonumuz. Üretim istasyonumuzda bugün itibariyle iki bin beş yüz civarında ana sülünümüz bulunmakta. Bunların iki bini dişi, beş yüz civarı erkektir. Ortalama bir dişi sülünden yıl, yıllık olarak kırk ila kırk beş tane yumurta almaktayız. Üretim mevsimi Mart gibi başlayıp Haziran gibi sonuçlanmakta. Alınan yumurtalar kuluçka, e, makinelerinde, e, yerleştirilerek takriben yirmi dört günlük bir süre içerisinde, e, yumurtalardan çıkım gerçekleşme sağlanmaktadır. Civcivler yumurtadan çıktıktan sonra on beş ile yirmi bir gün, e, e, civciv kafeslerinde, daha sonra da kapalı alanlarda büyüme, e, kapalı büyüme kafeslerinde büyümeler devam etmekte. sekizinci haftadan sonra da şurada gördüğümüz gibi açık voliyerlere yerleştirerek bir yıl ergenliğe gelinceye kadar buralarda tutulmakta. Doğaya salınacak, e, büyüklüğe gelen sülünler Genel Müdürlüğümüzün bize göndermiş olduğu tahsisler doğrultusunda ilgili illere gönderilerek doğaya salım ve yerleştirme işlemleri yapılmakta. Gibi sülün, e, Doğu Karadeniz, Orta Karadeniz habitatlarında yaşayan türler olduğu için, e, talepler doğrultusunda, e, Kastamonu'nun sahil kesimlerine Sinop, e, Samsun, e, Rize, Giresun, e, ve Trabzon'da bu yıl salımlar gerçekleştirdik.
E, salımlarda bu yıl geçmişten, yani iki bin üç yılından bugüne kadar iki yüz yetmiş bin hayvan doğaya salındı. Son yıllarda e, salımlarda e, yetişkin bireylerin doğaya tutunmasının daha kolay olacağını düşünerek Genel Müdürlüğümüz böyle bir karar verdi. Bu yıl bin yedi yüz ile iki bin arasında sülün şu ana kadar doğaya salındı. Elimizde talepler doğrultusunda yine salımlar devam etmektedir. Genelde sülünlerimizi tabiat parklarına, sulak alanlara, yaban hayatı geliştirme saha gibi yerlere saldığımız sülünleri avcılığa kapalı alanlar bunlar. Bu kapalı alanlarda genelde senede iki defa sayım envanter yöntemiyle bunu yapıyoruz. Bunu yaparken fotokapanlardan, termal kameralardan, çeşitli teknolojik aletlerden, dronlarla da yer zaman zaman faydalanıyoruz. Sayımlar neticesinde, gözlemler neticesinde Kızılırmak Deltası'nda, Yeşilırmak Deltası'nda birçok yerinde daha önce doğaya saldığımız hayvanların yavrularını ve yuvalarını tespit ettik. Bu bizim için sevindirici ve güzel bir başarı. Sülünün dünyada bu salım ve yerleştirme neticesinde başarı oranı düşüktür. Ama biz bu gördüğümüz neticeler sonucunda amacımıza ulaştığımızı düşünüyoruz. Sülün, sülüngiller familyasından alt, elli alt tür olan bir tür. Dünyada genel olarak Orta Asya'dan yayılış gösterir. Buradan Aral Gölü, Hazar Denizi, Kafkaslara kadar zaman içerisinde insan eliyle Avrupa'ya, dünyanın değişik yerlerine taşınmış bir türdür. En yaygın olanı halkalı sülündür. Doğal olarak en fazla dünyada coğrafyalarda farklı yerlerde yayılış gösteren türdür. Sülün ismini bugünkü Gürcistan'da kurulmuş Antik Çağ Krallığı olan Kolhis Krallığı'ndan almaktadır. Ülkemizde doğal olarak yetişen Kafkas sülünüdür. Kafkas sülünü Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, e, Sinop'a kadar uzanan coğrafyalarda, Kızılırmak, Yeşilırmak deltalarında sıfır ile dört yüz metre rakımlarda doğal olarak bulunmaktadır. İnsanoğlu var olduğu sürece doğaya müdahale etmiş ve yaşam alanlarını, doğal habitatları değiştirmiştir. Nüfus artışı, tarımsal alanların gelişmesi, sanayileşmenin gelişmesi, doğal afetler nedeniyle e, sülünün, Kafkas sülünün yaşadığı doğal alanlar tahrip olmuş, yaşam alanları daralmış ve nesli e, tehlikeli bir sınıra geldiği için doğa da bunu desteklemek amacıyla sülün üretim istasyonları bakanlığımız adına kurulmaya karar vermiştir.